Arkadaşlar yanlışlıkla hmm, video kapandı. O yüzden bu devamım. Çok özür diliyorum. Elim çarptı. Video kapandı. Neyse devam edelim. Ee, Pompona boncuğu mu almaya gelmiştiniz? Evet. Peki. Pon pon boncuk. Efendim. Efendim öğretmenim. Anneleriniz geldi. Hadi bakalım. Aa, anne, anne. Sizin de anneniz gelmiş olmalı. Ee, merhabalar. Merhaba. Siz Prensesle Pamuk mu almaya geldiniz? Evet. Tamam. Prenses Pamuk. Anneleriniz geldi. Tamam. Oh. Anne, anne. Anne. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten elim çarptı kameraya. Yani kameraya elim çarpmasaydı o videoyu devam edebilirdik ama e, çarptığı için çok özür diliyorum. Bunların ikisini ilk e, uzun süren bir videoya atacağım. Sonra bunu atacağım. Yani bilin ki bu onun şeyi. Hmm, şey işte ne derlerdi ona. Devamı. Heh, devamı evet. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.